Merhaba değerli dostlar. Hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bundan birkaç ay önce Kur'an'ın hayatımıza söyledikleriyle ilgili bir çalışmamın olduğunu söylemiştim. Bu çalışmamı zaman zaman burada sizlerle paylaşacaktım. Ama araya iki kitap çalışmam girdi. Çünkü daha önceden bu kitap çalışmalarım vardı. Bir tanesi Sır Sandığım adlı bir şiir kitabım. Daha doğrusu ikinci şiir kitabımdı. Bir diğeri de Berceste Sözler, yani özlü ve güzel sözler anlamında ikinci kitabımdı. Ve geçen ay bu iki tane kitabım da çıktı. Elhamdülillah onun mutluluğunu yaşıyorum. İnşallah bundan sonra da Kur'an'ın hayatımıza söyledikleri ilgili kısa kısa videolar çekip sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada ben Kur'an'dan ne anlıyorsam o anladığımı anlatmaya çalışacağım. Zaten Kur'an'la ilgili çalışan, Kur'an tefsiri yapan hemen herkes Kur'an'dan anladığını söylüyor ve anlatmaya çalışıyor. Bu arada insanız, beşeriz, hata yapabiliriz, eksiğimiz olabilir. Eğer bu konuda da bize yardımcı olursanız bu konudaki efendim çalışmamızın daha verimli olmasına yardımcı olmuş olursunuz. İnşallah değerli dostlar, bundan sonra kısa kısa paylaşımlarda bulunacağım. Ama tekrar ediyorum, eğer benim bu kanalımı beğenip abone olursanız daha çok arkadaşımızın bu konulardan istifade edeceğini düşünüyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Şimdi hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametler diliyorum.